Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Balcı Köyü'ndeyiz. iki bin üç yüz altı metrekare bir arsamızın tanıtımını yapacağız. Arkamda görmüş olduğunuz ev de e, arsamıza ait. Ben şöyle bir alıyorum. Şimdi sınırlarını drone görüntülerinde daha net göstereceğim tabii ki ama bakın bu yanda görmüş olduğunuz e, telle çevrili bahçe kısmı da, bir saniye büyüteyim. E, bahçe kısmı da aynı şekilde arsamıza ait. Yolumuz bu şekilde buradan geliyor. Orada zaten bir tane demir kapısı var. Şöyle bakın, biz kendi aracımızla zaten evin önüne kadar geldik. Ee, şimdi yukarıda arkada da bir tane bahçemiz var. İlk önce evin içine girip anlatayım. Sonrasında arkadaki bahçeyi de göstereceğim. Evimiz gördüğünüz gibi iki katlı. Şöyle alt tarafı hemen bir göstereyim. Buradan böyle girdiğinizde burasını bu şekilde kuruluk gibi kullanmışlar. Burada bir tane odamız var. Aynı şekilde yine burada da bir tane odamız var. Böyle bahçeye bakıyor. Ya burayı düzenleyip iki katlı olacak şekilde de kullanabilirsiniz. Onun haricinde siz de yine e, malzemelerinizi koyabilirsiniz. Bakın aracımız zaten burada. Şöyle.
Buradan bu şekilde evin üst katına geçiyoruz. Arka tarafta da dediğim gibi bir bahçesi var. Burada da böyle minik veranda alanımız ve minik bir misafirimiz var. Ben şimdi bir e, içeriye gireyim. Hemen sağ tarafta banyomuz mevcut. Küveti var. Klozeti bu şekilde. Şöyle göstereyim. Buradan hemen mutfağa geçiyoruz. Mutfak dolaplarını görüyorsunuz gayet bol bir şekilde. Aynı zamanda e, mutfaktan bahçeye açılan bir tane balkonumuz var. Görüyorsunuz şu şekilde. Balkonumuz da epey geniş zaten. Bu arada evimiz e, üç artı bir. Şuradan devam ediyorum. Burada salonumuz var. Salonun haricinde burada bir tane odamız yine arka bahçeye bakıyor. Burada bir tane daha odamız, aynı zamanda yine burada da bir yatak odamız mevcut. Bu ön taraftaki odaların hepsi bahçe kısmına bakıyor. Şuradan yine camdan da size bahçemizi göstereyim. Gayet güzel. Gönen'e çok yakın mesafedeyiz zaten. dört buçuk kilometredeyiz. Şöyle çıkıyorum şimdi, arka bahçeyi de gösteriyorum son olarak. Bu şekilde çıktığımda arkadaki bahçeyi görüyorsunuz. Tabii bu arka taraftaki bahçemiz birazcık daha bakımsız kalmış ama diğer alt taraftaki bahçemizde elli adet falan e, ağaç ekilmiş. Şöyle kayaların orada incirler varmış. Yazın onlar gayet güzel meyve açıyormuş. Burayı da bakın aynı böyle ekmişler. Yine damlama sulama için borularını da çekmişler. Alt taraftan da zaten bir girişimiz var. Onun haricinde şurada bir tane kuruluk yine eski bir damımız var. Onun hemen yanında da şöyle bakın sınırlarını ben zaten size drone görüntülerinde göstereceğim detaylı olarak. Burada bir tane fırınımız var. Onu da yakından göstereyim. Bunun içine girmiyorum. Bakın kapı numarasını görüyorsunuz zaten. Şöyle fırınımız da hemen burada. O bahsettiğim bahçede asmalardan buraya çardak yapmışlar. Bahçede yine böyle devam ediyor. Burada elli tane ağacımız var. Son olarak şöyle evi dışarıdan da çekiyorum. Arkada bir bahçemiz var. Önümüzde yine böyle aracımızı koyabileceğimiz bir alanımız. Burada da yine ekip biçebileceğiniz bir alanımız mevcut. Dağ Ilıcası'na dört buçuk kilometre mesafedeyiz. Gönen'e de altı buçuk kilometre mesafedeyiz. Detaylı bilgiler için alttaki numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.